Ediyor şu anda. Aktif yönümüz hala doğu. L S forma bağlandı. Oradan yönü zorunlu olarak kuzeye doğru çevirdi. Ee, Aziz Bulvarı'na bağlanacak mı? Bağlanmadı. Aktif yönü şu anda doğu. East Beach Highway'e doğru bağlanacak iki saniye sonra olumlu bağlantısını sağladı. Ters şerit üzerinden şu anda aktif yönümüz kuzey. East Beach Highway'deyiz. Elevator Road'u tercih edecek mi? Etti. Elevator Road üzerinden şu anda aktif yönümüz kuzey.
Bu memuru ezen kişi değil mi?
Aynen.
Tamam.
Evet, beni
Elevator Road'u bitirdi. Aktif yönümüz şu an hala kuzey.
Kanka nasıl ama ezilmiş rol yapıyorum?
Önümüzde bir Ee, doğu çıkışına doğru ilerliyoruz. Çıkıştan girmeyi tercih etmedi. Aktif yönümüz hala kuzey. Ee, iki Penky Point'e bağlandık. Ters şerit üzerindeyiz hala. Aracı çok hasarlı, dumanlar geliyor. Palomino Creek'e geliş yapmadı. Hala yönümüz batı. Alt geçitleri kullandı oradan. Tekrardan highway'e bağlandı. Los Santos kişilerine doğru ilerliyor şu anda. Montgomery Intersection'a bağlanacak beş saniye sonra. Bağlantısını sağladı. Oradan yönü zorlanarak güneye doğru çevirdi. L S L V Highway üzerindeyiz.
Highway'deyken P I T atabilirsek atacağız. Atamazsak kaçırız. Kaçırız.
Ya, yakınım çok. Arkandayım ben. Dene istiyorsan.
Deneyeceğim de kur kurvazörümün hızı yetişmiyor ona şu an. Yani azar yani azar, azar yaklaşıyorum.
Bu kadar hızlı mı ya?
Demek ki hızlıymış. Update versenize.
Şu an, Şu anda Islewood Highway'e doğru bağlanıyor. Doğu şeklinde. Islewood'a girmesini engelleyelim. Umarım, umarım girmez. Evet, evet Islewood'a doğru giriş, doğru giriş sağladı. Ee, Ayda Gas Station'a doğru bir giriş yapıyor şu anda. Islewood'a döndü. Ee, Islewood Tren raylarına doğru bağlantı gerçekleştirip Ganton Gym'e doğru bir dönüş gerçekleştirecek. Ganton Gym'e dönüşünü sağladı. Ee, Ganton Gym önünden Ganton Blue Project doğu şeklinde ilerliyoruz şu anda. Ee, stadyumun batısı, batısından kuzeye doğru bir dönüş gerçekleştirdik. Ee, şu anda Las Colinas tepesine tırmanıyoruz. Ay Las Colinas diyorum. Las Flores tepesine tırmanıyoruz. Ee, S-Curve'üne bağlandı. Double Lane Road'a çıktık. Ee, Golden Palms'a. Golden Palms'a tırmanıyoruz şu anda kuzey şeklinde. Önündeki birim update'i devralabilir.
Golden Palms'ı geçtik. Kuzeye doğru Las Flores bölgesinden de çıktık. Las Colinas'a doğru ilerliyoruz. Geliş yönümüz şu anda batı. Las Colinas bölgesinden batıya doğru giriş sağlıyor.
Gecekonduları da geçtik şu anda. Karavan evlere yaklaştık. Karavan
Gecekondu ne?
Birazdan Las Colinas'a iniş sağlayacağız Grand Park'a doğru. Grand Park'a indik. Walnut Intersection'ın doğusuna çıktık. Walnut Intersection'a doğru ilerliyorduk. Kaza yaptı, takla attı. Aracı kullanılmaz halde aşağı indi. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ben yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ee, Rapor atar mısın bunny hop yapıyor diye.
Nereye doğru kaçıyor?
Kuzeye doğru ya.
Konutların arkasında şu anda. Konutların arkasında. Önüne çıktı birim. Çok iyi.
Evet, şu anda devam ediyor. Silah şüphesi var mı?
Hayır.
Ee, Lino. Lino. Ay, e, Michael.
Efendim.
Ee, yayan kaçan şüpheliye ne oldu?
Kaçtı o. Ya şey bloklarına doğru girdiği için ilerledi.
Kaçtı. Bunny hop, bunny hop yaptı değil mi o?
Aynen aynen.
Çok çok ya.
Ee, Bu kişinin öncü birimi kimdi?
Ayrıyeten bin bekleydi yani.
Öncü birim yok, bu şeye geldi. Random gelişti.
Yardım yataklık mıydı?
Aynen.
Tamam, bunda benim. Var mı üzerinde?
Üzeri yok, temiz.
Abi, Abi çok, çok saçma ama bu arada yapılan ya. Herif herif bin bekli. Bak bir daha sen bin bekledin kanka motorun orada.
Aynen.
Herif, herif kalktı bunny hop yapa yapa kaçtı, çok garip ya.
Hayır, işin komik tarafı gerçek adamı yakalayamadık, bunları yakaladık.
Bunu isteyen öncüler ya.
Harbiden.
İsteyen öncülesin. Diğer olay hala Müşley iki'da mı? Ya da bitti mi?
Kaçtı, kaçtık ya, konuştuk, konuştuk ya kanka. Kaçtı, adam bunny yapa.
Ha, kaçtı mı? Tamam. O zaman boşaltalım kanalı. Çok bitti.